Some of the other announcements. Um, please remember Rarrick and her family at the passing with Keith and there's some information in there for you. Um, also the annual conference is coming up on May 21st. Şimdi dua'dan sonra aşağıda yemek ikramı var. Yine böyle piyano denetisi işte olacak galiba burada. Hmm. İnsanlar yemek yerken yani sabah kahvaltı aslında yapmadan geliyorlar. Burada oynanıyorlar. Vau! Wow. Onu yeni bitirmiş birisi. Arkadaşlar, bilmiyorum, sakın beni eleştirmeyin ama böyle bakın kilisenin dua'dan sonra yemek ikramı var. Her şey harika görünüyor. sandviç, mac and cheese, çorba, tatlı, evet. ve tatlı var. Evet. Ve bunlar için yapıyorsunuz. Herkes sen de getirebilirsin. Ha, evet. Çok güzel. Bence bundan almak Çok güzel. Oh. Haftayı, haftayı biz de getireceğiz. Yani. Yeah. Haftayı sizi yeah. ekleme getireceğiz. Okay, so you just next, never know what we're going to have. The next uh, food day, we will bring some Turkish food. Yes. Yeah. Whatever. That's, uh, you don't have to. But if you do, I'm sure we love. Sandwichler. Tabii bu sandviç yumurta sandviçi can. Ben elbette alacağım. Certainly chicken salad, this is egg salad, macaroni and cheese, <laughs> macaroni salad, cocoa. two ways and mac and cheese. Karen and Karen and I both thought <gülüyor> <gülüyor> to bring baked beans and hot dogs. Took to hem sosyalleşmek için hem de böyle Tatlı tatlı, tatlı. geçmek için harika bir pazar sabahı. Harika, İyi ki gelmişiz değil mi? Yani bence güzel gidiyor şu anda. Şimdi bunun eleştirilerini ve geri dönüşlerini birazdan yaparız tamam mı? Şimdi biz konuşmayalım, hiç yorum yapmayalım. Kurabiyeler falan her şey muhteşem, güzel görünüyor. Buna alışkınız sanki bizim amişlerinkine benziyor. Ama yine al, eve götürürüz. <laughs> ya buradan da eve götürmeyi düşünüyorum. Başka ne alacak? Evet kahve bir de. Harika. Not They're not I they go to another church, they're she's not here today. She'll be a good person to introduce. Oh, hanımefendi bize kiliseyi gezdiriyor. Meselenin alt katında bir kafe varmış. Bakar mısınız? Dinlerine ne kadar önem veriyorlar ki. E, hem küçükleri hem büyükleri burada tutabilmek için, eğlenceli hale getirmek için her şeyi yapmışlar. Çok tatlı, güzel bir ortam. Üst katta kurslar varmış. Çocuklar için mutfak var, workshoplar yapılıyormuş. Her detaylı tür düşünülmüş insanlar buraya gelsin. Ve burası da mutfak. Have some dishes the simple to get rid of of them. Mm -hmm. a microwave this behemoth of a stove <laughs> um, um, when do you use this we we're going to have a festival a soup sale and peach festival at the end of August oh. so we won't use it for that We use it also for cleaning up after uh, you know mm -hmm. things like.